Bir ay tutulan orucun ardından Ramazan ayı bitti ve bayram geldi çattı. Koronavirüs salgını gölgesinde kutlanacak olan Ramazan bayramı öncesinde vatandaşlar da bayram alışverişleri için marketlerin, mağazaların yolunu tuttu. Ancak pandemi nedeniyle bu yıl diğer bayramlardan farklı kutlanacak. Sokağa çıkma kısıtlamasıyla kutlanacak bayram alışverişi alışkanlıkları da değişti. Bayramlaşmaların olmayacağı bu bayramda insanlar gelen misafirleri için değil, kendileri için evde kalacakları 4 günde yiyeceklerini almak için çıktıkları sokaklara yiyeceklerini almak için çıktı. Bayram şekerleri almak yerine kahveyi tercih eden Düzceliler kahvecilerin önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Sosyal mesafe kurallarına uyulması için sık sık esnaflar tarafından uyarılan vatandaşlar dükkanlara da yine koronavirüs salgını dolayısıyla alınan tedbirler çerçevesinde teker teker alındı. Düzce esnaflarından Mehmet İşbilen konuyla ilgili şöyle konuştu.
İnsanlar kendi eğlencelerini evde kendi kendilerine yaşayacaklar. Kahveye, şekere talep az ama kahveye talep çok şu an. Bayağı kuyruklar oluyor kahveyle alakalı. Şeker satışı, çikolata satışı biraz düştü. Bayramlaşma olmadığı için ama kahve iyi.
Peki kahve zaten insanlar artık kendileri içecekler galiba, değil mi?
Tabii mutluluk evde kendileri kahvede bulacaklar. <laughs>
Peki siz de burada koronavirüsle ilgili çeşitli önlemler almışsınız. Ne gibi önlemler aldınız?
Evet. Kapıda bir kişi alımı kontrol ediyor. Personeli düşürdük. İçerideki sayıyı da müşteri sayısını da 5'e düşürdük. Onu korumaya çalışıyoruz. Dışarıdaki kuyruk, dışarıda oluşan kuyrukta da sosyal mesafeyi korumaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımız Allah razı olsun duyarlılar artık bu konuda. Gayet bize sıkıntı çıkartmıyorlar yani. Teşekkür ediyoruz herkese.
Peki kahve dedik.
Evet.
İyi bir kahve. Gerçi buradan alınıyor. Herkesin adresi ama.
Aynen.
Nasıl yapılır iyi bir kahve?
İyi bir kahve öncelikle ham maddesinden başlarsak önce çekirdeği güzel olacak, kavrumu güzel olacak. Ondan sonra şişmesi iyi olacak, güzel. Ondan sonra değirmenin taşı güzel olacak, değirmen güzel olacak, yapan iyi olacak. Güzel ince çekilecek. Ondan sonra yapılırken de soğuk suyun içine bir tatlı kaşığı veya 3 tane çay kaşığı kahve atılacak. İsteğe göre şeker kısık ateşte pişirilecek.
Sonra afiyet olsun.
Sonra afiyet olsun. Tek seferde döktüğün zaman o da güzel olur. Hani bayanlar iki kere döküyor ama o da biraz acılık verir kahveye. Bir onu da bilgilendirmiş olalım.